Şimdi Ali, şu bizim Allah aşkına bu işte çözmesini beklediğimiz AFAD Başkanı'nın bir kariyerini görelim isterseniz. Meselenin hakikatine oradan bakmakta yarar var. İşte AFAD Başkanı. AFAD Başkanı'nın AFAD Başkanı olması için ne gibi bir liyakati var? Ne gibi bir durumu var konuşalım. Afetle Mücadele Genel Müdürü İsmail Pakoğlu'nun özgeçmişi şöyle. 72'de Maraş'ta doğmuş bir devlet görevlisi, yani 50 yaşında. 90'da Afşin İmam Hatip Lisesi'ni bitirmiş ve aynı yıl Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne başlamış. Şimdi zaten bu satırda iş bitiyor. Bu satırda iş bitiyor. Yani bir ilahiyatçı. Tamam mı? İlahiyatçı. Dolayısıyla tablo net. 95'te mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Temel İslam Bilimleri bölümünde Tasavvuf Ana Bilim Dalı alanında yüksek lisansa başlamış. 98'de de bitirmiş. Dikkat edin. Tasavvuftu, işte İslam ilahiyatı vesaire. 2013'te Diyanet İşleri, Türkiye Diyanet Vakfı'nda Genel Müdür Yardımcısı olmuş. Daha pozitif bilimle ilgili tek bir satır yok kariyerinde, görüyorsunuz. 2011'e kadar. Başka var mı devamı? Evet. Diyanet Vakfı Genel Müdürü olmuş. 2016-17 yılında Mütevelli Heyeti İcra Kurulu üyesi yapmış. Hala Diyanet'te. Diyanet İşleri Başkanlığı Başkanlık Müşavirliğine gelmiş 2016. Hala Diyanet'te. Diyanet İşleri Başkanlığı Yönetim Hizmetlerinde olmuş. Halen Diyanet'te. 15 Mart 2018 tarihinde 2018'e geldiğimiz vakit durup dururken adama AFAD Başkanı yapmışlar. Bu arada AFAD Gençlik ve Spor Kulübü'nün de başkanı olmuş. O niye var, ne iş yapar, onun parası nasıl harcanır belli değil. O günden bugüne de bu mevkide. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Bakın, elinizi vicdanınıza koyun. Türkiye'de bu işlere kafa patlatmış bu kadar bilimci, bu kadar mühendis, bu kadar düşünür. Bakın, bu kadar bu işlere kafa patlatmış insanımız varken ya bu iş kala kala bu beyefendiye mi kaldı? Arkadaş, insanların ölümü biraz da AFAD'daki bilimle AFAD arasındaki mesafeyle ilgili. Ya boş verin Haluk'un ahbabını mahbabını. Şimdi size aklı olan birisine soralım. Tamam mı? Diyelim ki kardeşim biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz. Türkiye Cumhuriyeti nasıl bir ülke? İşte laik, demokratik ve netice itibariyle laikliğin getirdiği gereklilikler üzerine hayatı kurulmuş bir ülke. Tamam, güzel, evet. Siz yurt dışında birisiniz ve diyelim ki deprem olduğu zaman insanların nasıl davranmasına lazım geldiğini söyleyen bir şey olduğunu düşünelim. Toplantı, uluslararası toplantı. Biri kalkıyor diyor ki ben yer bilimcisi bilmem kim, Japon. Biri kalkıyor diyor ki işte bir Fransız, işte ben diyor jeofizikçiyim bilmem ne. Öteki şu bu falan. Herkes anlatıyor. Herkes bir şey. Biri diyor ki Akut gibi arama kurtarma uzmanıyım falan filan.
Bu adam kalkıyor İsmail Bey, değil mi adı İsmail'di? Kalkıyor. Efendim diyor ben işi Allah'a havale etmekte görevli bir kişiyim. Ne yapıyorsunuz abicim siz? Biz işte İmam Hatip bitirdik diyor. İmam Hatip'te ne öğrendiniz abi? İşte neticede bütün temel dersleri aldık. Üzerine bir de ilahiyatla ilgili meşgul olduk. Sonra İlahiyat Fakültesine gittik. Sonra ne yaptın abi? Ne olacak işte diyor. Biz ondan sonra işte tasavvuf falan filan. Bunların hepsi uhrevi. Hiçbirinin aydınlanmayla, bilimle, yer bilimle, bilmem neyle alakası yok. İyi peki tamam kardeşim. Başka ne yaptın? Hiç bu işler Diyanet'te bulundum. Oradan sonra ne yaptın? Vakıfçılık yaptın. Birader bu işte ne alakam var? Aman efendim diyor. Sizin de hiç kafa çalışmıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor beni layık gördü. Cumhurbaşkanının layık görmesinden öte ne olabilir? Onun gözüne girdim. Gereken yerde onun istediklerini yaptım. Sen mesela bir de spor kulübü kurdum. Onun da başına geldim. Ya şimdi dünyanın evet tam Mustafa Bey'in dediği gibi veteriner fakültesinde dekan olacak adam. Şimdi AFAD'ın zaten herhangi bir konuda başarılı olma ihtimali yok. Çünkü işi bilen insan yok. Düşünsenize cerrahlık gerektiren bir iş için hastayı hastaneye götürüyorsunuz. İşin başına inşaat mühendisi koyuyorsunuz. Tam bu. Tam bu. Ya birader yanlaştık manlaştık hadi anladık müteahhitlik falan filan da ya hayati önemi var. Sizin de başınıza bunlar gelecek. Bir bu. Yani bir kere buradan bakıp da benim yurdumda, benim güzel memleketimde, benim güzel Antakya'mda çadır çadır diye bağıranlar boşa bağlıyor. Çadır olmayabilir ama eğer isterseniz beyefendi Allah'a avuç açıp oraya gelenleri bir toplu mezarda gömebilir. Çünkü imamlık biliyor. İmamlık biliyor. Ya kardeşim bir toplumun ölüm töreni de önemli ama önce yaşaması için bir şey yapalım ya. Önce yaşaması için bir şey yapalım. Eğer mümkünse insanlar hayatını tamamladıktan sonra yaşamasınlar, 70 yaşına kadar mı 80'e mi yaşayacak, normal yoldan ölsünler. Kafasına ev yıkılarak ölmesin, bina yıkılarak ölmesin birader. Ya bu İsmail Palakoğlu Bey ne yapsın? Nereden bilecek bu işi? Bilmez, bilemez. Kaldı ki bir şey yapması için Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla demesi lazım. Peki Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ne yapacağız? Al. Deprem kayıt cihazı almadan aynı gün kiralık araç peşine düştü diyor. Gazeteci arkadaşımız Bora'nın haberi. Bora Erdin'in haberi. Şimdi Allah aşkına yani siz depremle ilgili yapması gereken işlerin hiçbirisini yapmayacak durumdasınız. Yapamayacak durumda değilsiniz. Koskoca bir devlet, ihalelerine bakın, Diyanet'e verdiği paralara bakın, her şeye bakın, tablo bu. Şimdi AFAD dediğimiz organizasyon Türkiye'de iyi olanları da bozmuş bir organizasyon. Yani bugün herkes aslında iki aşamalı değerlendirmek lazım. Bir, şehirlerin dönüşümünü nasıl yapacağız? O önlem meselesi. Bir de yıkıldıktan sonra nasıl hayatta kalacağız? Ambiyans yani ortam aydınlatmalı AFAD araçları. Şahane.
Ya bir şey söyleyeyim mi İsmail Bey? Bakın kendisine de başsağlığı diliyorum. Adalet ve Kalkınma Partili Sayın Hüseyin Yayman'ın akrabaları vefat etti. O diyor ki Allah'tan gelen falandır. Ya kardeşim, Allah'tan gelen midir bu? Yoksa kulun ahmaklığı mıdır? Allah'tan gelen midir bu? Yoksa kulun aymazlığı mıdır? Doğrudan başını bakın Hüseyin Bey. Devam edelim Ali. Çünkü senin koyduklarınla bu süreci devam edeceğiz. AFAD meselesindeki tablo bu. Gelelim bir diğer meseleye. Şimdi Allah aşkına işte dün yine gördük. İnsanlar çadır, çadır, çadır diye inliyor. Şimdi doğal olarak AFAD Başkanı ne yapsın? Bildiği konuyu yapıyor. Ben çadır işi bende diyor. Kur'an kursu da o işte bende, ilahiyat falan, ikisini birleştirin diyor, bölgeye gönderin diyor. Şimdi hanımefendiler burada çalışıyorlar. 3-5 kitap da koymuşlar. Çoluğu çocuğu okutacaklar falan. Siz oradaki insanların gece nasıl üşüdüğünü, nasıl çaresiz olduğunu, nasıl korktuğunu biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bir kısmı sokaklarda, bir kısmı mecburen üşümemek için evlerine giriyor. Sizin onlara verebildiğiniz, çocuklara verebildiğiniz tek hizmet hiçbir yani hiçbir psikolojik dayanağı olmaksızın çadır kent 4 ila 6 yaş Kur'an kursu, öyle mi? Ya arkadaş dün de söyledik. Bunun en hafifinden, en hafifinden karşılığı çocuk ruhunu pedagojik olarak bilmeyen insanların eline çocukları vermek. Ha diyeceksiniz ki Enver Bey yine buradaki durum iyi. Giden çocukların akıbetini bile bilmiyoruz. Maalesef bir de öyle bir durum var. Maalesef bir de öyle bir durum var. Şimdi Allah aşkına oturup bakıyoruz. 2 kere 2 4 etmiyor işte hayatın içerisinde. Çünkü olmuyor. Ama bu ne? Arkasında da duvar mı var ne? Onu da görmüş değilim. Yani 4 ile 6 yaş arasında ne Kur'an'dan, ne İncil'den, ne Allah'tan, ne ölümden, ne hayattan henüz o soyutlama duygusu olmayan insanlar, bütün bunlardan haberi olmayan insanlara sizin getirip koyduğunuz mesele bu. Bu enkaz işte böyle bir enkaz. Bu enkaz kaldırılabilir mi? Kaldırılamaz. Şimdi dönelim Deniz Ayhan'ın haberine. AFAD kurmuşsun. Peki AFAD ne yapmış? AFAD'ın siciline bakalım. Bu depremlerden sonra doğal olarak herkes AFAD'a döndü. AFAD'a dönünce de ne oluyor? AFAD'da ne oluyor? Ne bitiyor? Hayat nasıldır? Bakacağız. Buyurun AFAD'daki akışa bir bakalım. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un kız kardeşinin eşi Ahmet Nehar Poçan orada. AFAD Barınma ve Yapım İşleri Genel Müdürü, AFAD Adıyaman İl Müdürü Osman Altuğ, AKP Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın'ın kuzeni. AFAD Kastamonu İl Müdürü Uğur Minder, Süleyman Soylu'nun dünürü. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Minder'in yeğeni. Bu AFAD kadroları. Şimdi siz Çadır diye inlediğinizde, kurtarma diye inlediğinizde, çözüm diye bağırdığınızda karşınıza gelecek olan kadrolar bu arkadaşlardan oluşuyor. Ben de buradan soruyorum. Ey vicdan, ey insanlık, insanları içeri tıkmak, basına baskı yapmak, ona olmaz, buna sus vesaire demek, tamam mı? Bunlarla çözüm üretiliyor mu Allah aşkına? Üretilmiyor. Bunlarla toplumun herhangi bir kanayan yarasına merhem sürülebiliyor mu? Sürülemiyor. Sayın Hüseyin Yayman Bey çok yakınlarını kaybetti. Bir milletvekili. Allah aşkına şu tabloya baktığınız zaman bu atamalar Allah'tan mı geliyor? AFAD'ın başına bir ilahiyatçıyı koymak Allah'tan mı geliyor? Allah böyle bir atama mı yapın diyor. Din böyle bir atama mı yapın diye buyuruyor. Yani akıl, bilim vesaire nerede? Nerede? Şimdi bu tablo ortaya çıkıp biz konuşunca bizi susturdunuz. İnternetimizi kestiniz. İnsanlara davalar açtınız. RTÜK'le televizyonları kapadınız. Ne fark eder ki? 42 bin şu anki resmi rakam, 42 bin civarında, belki daha fazla, tam rakamı da bilmiyorum. İnsanımız can vermiş durumda ki bir bu kadar daha iki misli, üç misli yerin altında olduğunu söyleyen de sizin valiniz. Sizin valiniz. Bu insanların bir kısmı belki hiç bulunamayacak. Enkazlar kaldırılacak. Soruyorum ya. Şöyle bir şeyin yaşandığı bir ülkedeyiz. Enkaz çökmüş. Enkaz arama için oraya gidenler bir daha deprem oluyor. Onlar da ölüyor bu sefer. Can kurtarmaya giden canından oluyor. Böyle bir memlekette yaşıyoruz şu an. Ben buradan soruyorum. Bu tablo karşısında bizim yurdumuzda hangi can, hangi akıl dayanır ya buna? Radikal tahammülsüzlük, çok ağır konuşuyorsunuz, bilmem, ağır falan konuşuyorum. Şuradaki kurduğum cümlelerin içerisinde bir tane subjektif fikir var mı Allah aşkına? Bir tane. Örnekler burada. Olay burada. Var mı? Yok. Devam edelim Ali. Devam edelim. Şimdi çok daha rahat hale gelecek demişler. Diyorlar ki otellerle görüşme yapmışlar. Otellerde kalma arzusunda olan vatandaşlarımız olursa bu otellere yerleştirmek istiyoruz. Şu anda ciddi sayıda oda kapasitesine sahibiz. Vatandaşlar olur ya çadırdan memnun olmayabilirler. Doğrusu çadır olur da beğenmezseniz diye toparlamış. Şimdi şöyle bir sorun var. Kaçıncı günündeyiz depremin? Durum ne? Bunları geçtik. Dün Refik Bey 15 bin çadıra ihtiyacımız var diye Samandağ Belediye Başkanı, değil mi? İnim inim inledi mi? Bağırdı mı? Bu yaşandı mı?
Şimdi oteli vesaireyi, yani bunlar işin çok uzağında. Vaatler var, nasıl olsa bunu takip eden yok. Vaatler var, nasıl olsa bunu haber yapacak kimse yok. Vaatler var, bundan faydalanan, bu vaatlerin hayata geçtiğini gören hiç kimse yok. Tablo bu. Devam edelim. Yine Ali. Gelelim asıl büyük meseleye. Bu Kerem Kınık Kızılay'ın başına geldi. Kızılay Türkiye'de toplumun, bakın toplumun en çok, bu silinen tweet'i bu arada. Toplumun en çok sevgi duyduğu, en çok mutabakat sağladığı kurumdu Kızılay. Neden? Çünkü bu kurumda şöyle bir şey vardı. Hepimizin bildiği üzere. Bu kurumun bir özelliği vardı. Neydi bu özellik? İnsanımız bu kuruma yaslanır, bu kuruma güvenirdi. Kan verirdi. Çocukluğumuzda biz pullu zarflar verirdik. Ailemiz bağışta bulunurdu ve inanç şuydu. Kızılay kutsal bir yapıdır. Kızılay halkın emanetini taşır ve dünyanın, bakın Türkiye'nin değil, her yerine yetişir. Çadırıyla, ekipmanıyla, battaniyesiyle, malzemesiyle, insanıyla, erzağıyla, sıcak mutfağıyla falan. Bunun başına Kerem Kınık Bey geldi. İnsanlar Kızılay'la ilgili bilgileri öğrendikçe, altını çizmek istiyorum, İnsanlar Kızılay'a tek bir kuruş bile vermek istemediler. Nitekim Ahbap Kızılay, Ahbap AFAD türü ikilemler de buradan çıktı. Bakın, deprem bölgesinde vatandaşlarımıza hizmet etmek için bulunan Kızılay personeli ve gönüllülerimizin sahada konaklaması için kurulan çadırlar Defne ve Samandağ'ına vatandaşlarımızın kullanımı için sevk edilmiştir diyor. Ya bundan daha büyük bir kepazelik olabilir mi? Yani diyorsun ki ben Defne ve Samandağ'ına bugüne kadar çadır göndermedim. Bugüne kadar çadır göndermedim. Ya arkadaş, sen burada oturup da bunu söylediğin zaman sana sormazlar mı? Orada çoluk var, çocuk var, aç insanlar var, sokakta kalmış insanlar var. Koca bir ilçe, şehir kadar büyük olan bir ilçe. Bakın, Ermenistan'ın Spitak bölgesinde 7 Aralık 1988 günü yerel saatte 11.41'de 7.2 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Bu Spitak depremi olarak tarihe geçen depremde Türk Kızılayı tarafından toplanan yardımların bölgeye gönderilmesi için Ermenistan ve Türkiye arasında Alican sınır kapısında tırların yardımı gerçekleşmişti deniyor. Yani Kızılay ilk yetişen Ermenistan'a, komşularımıza, komşu halka ilk yetişen. Şimdi diyorlar ya nereden nereye? Abi işte nereden nereye? Kerem Kınık oturup açıklasın Türkiye Cumhuriyeti'nin halkını, Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlarını ne hale getirdiğini görsün. Bir kurumun güvenilirliğinin nasıl ortadan kalktığını görsün. Bu tür kurumlarda ciddi sorunlar var, bunu bilelim.